<laughs> Sen niye bu kadar yakışıklı olmuşsun bugün?
Sen niye bu kadar çirkin olmuşsun bugün? Diyormuşum. Sen her halinde güzelsin. Bak böyle diyorum sonra yanlış anlıyorlar beni.
<laughs> O zaman deme böyle şeyler.
Aslında böyle demem iltifat yani. Hani öyle olmadığı için, çok güzel olduğun için kıskandım nazar değmesin diye böyle diyorum.
Aa, aa, öyle mi?
Çirkin olmuş diyorum yani.
Aa, çevir çevir lafı çevir.
Harbiden öyle. Nazara inanmıyor musun?
<coughs> Aşkım yemeyeceğim ya. Bir değişik uyandım.
Uyanamadım.
Uyanamadım çünkü neden?
Neden?
Neden yani düşün. Sen dün kaç beni aramıştın?
Ben 2 gibi falan.
Ne dedin bana arayıp?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Yayın cezası uyguladınız. Sen niye bana demiyorsun yayından orada tam başka bir şey söyleyecektim. Allah'tan söylemedim.
Aşkım Dilan'la beraber PK atarken Dilan, Diloş hoş geldin falan dedi. Ben biliyorsun sandım yayında olduğunu.
Bilmiyorum. Ya tam başka bir şey söyleyeceğim. Burada yayında bile söylemiyorum diyecektim.
Allah'tan ne?
Bunu da alıp paylaşıyorlar.
<laughs> Her duyuluyor hepsi. Söyleme.
Kapat, ben sana hareketini yapacağım. Gel. Sen de böyle yap.
Sen kapat, ben görüyorum şu an.
Hayır işte sen de kapat ki kameralar görmesin diyeceğim şey.
Aşkım ben konuşmayacağım ya, ben göreceğim.
Kalem kağıt.
Sen kapat, ben göreyim.
Kameralar görüyor aşkım. Ha işte o durumdaydım. Sen beni <laughs> tam onu diyecektim sana aşkım, konuşamıyorum işte. <laughs> Ay rezil olacaktık. Kaç kişi yayını izliyordu?
Ya sen niye bu kadar tatlısın ya?
Öyle mi?
Evet.
Kaç kişi yayını izliyordu?
2,5.
Rezil olacaktım var ya, rezil.
Allah'tan.
Aşkım.
Ben ne bileyim Dilan hoş geldin Diloş dedi. Diloş yayınını izliyor dedi.
Sabah ne oldu burada?
Chat'tekiler. Sabah ne oldu? Şuraya oturdum.
Evet.
Mert de işte oraya oturmak istedi. Dedim hani niye tapulamadın mı dedim.
Evet.
Ondan sonra yok dedi ben oraya oturuyorum falan filan dedi. Dedim hani tapulamadım mı? Değil.
Değil.
Yani.
Ama onlar orada oturuyorlar. İkisi de orada.
Ama bugün de ben orada oturmak istedim.
Tamam sen bilirsin aşkım.
Yani, tapulamadıysa oturmam. Ama değil.
Evet doğru. O konuda haklısın. Ama onda haklılık payı var. Çünkü onlar sabah günaydınlaşmada orada oturuyorlar ya. Ama sonuçta tapulmalı değil. Bunu Selin'de de söylemiştim.
Yani ben oraya oturuyorlar da oraya oturmaları haklılık yansıtmıyor. Haklı olmuyorlar oraya oturunca. Sonuçta orası genel bir koltuk. Herkes oturabilir.
Yani burada haksızlığım nerede ben anlamadım. Hani o da haklı diyorsun ya. Nerede haksızlığım?
Hayır <laughs> aşkım dur. Şimdi diyeceksin ki sevgilim beni savunmuyor. Şimdi şöyle bir şey, evet.
Hayır o da haklı diyorsun ya. Hani neresi haklı?
Burası zaten kimsenin tapulu malı değil. Evet doğru. Oturabilirsin. Ama onlar her gün aydınlaşmada orada oturuyorlar. Orada oturuyorlar diye yine kaldırmak da zorunda değildi seni yani.
Yani.
Neyse siz kendi aranızda çözün. Ben karışmıyorum aşkım. Yani ben yorum yapmayacağım.
Vallahi bir de her gün aydınlaşmada oturuyorlar. Bir kere de ben oturayım, ne olacak yani?
Tartışmalı bir ses tonuyla mı konuştunuz?
Yok. Yani modunun düşüklüğü sadece bu üstündekinin içine sinmemesiyle alakalı.
Evet, evet.
Ya.
Evet, gerçekten.
Aşkım zayıfsın, ne giysen yakışıyor zaten.
Öyle de aşkım pembe giyinmiyorum ya. Sen pembe seviyorsun diye pembe giyinmek.
Ama bir tık olmamış gibi zaten.
Ya kalk git yanımdan ya. Zaten moralim bozuk. Bana üstüne üstüne hem diyorsun ki çirkin olmuşsun, sana bir tık olmamış diyorsun. Parfümü değiştirdim, beğendin mi?
Parfümün diğeri daha güzeldi sanki.
Hı. Bu kokuyu hatırladın mı peki?
Tam hatırlayamadım ya şöyle. İki. Hatırladım.
Nerede hatırladın, nasıl hatırladın aşkım?
Boş ver, burada söylemeyeyim.
Tamam.